Sayın Genel Başkanım, öncelikle bu nikahta bulunmanızdan dolayı son derece mutlu olduğumuzu belirtmek istiyorum. Her iki aile adına, Esendemirci ve Ataman aileleri adına tekrar size de hoş geldiniz diyorum. Ve gençlerimiz tabii heyecanlılar. Çok iyi ama çok hayırlı oldu. İnanın bana Sayın Genel Başkanımızın da burada olması tesadüf oldu. Ve kısmet sizin de şahidiniz konumunda şu anda. Ailesinin güzel kızı Arzu ile Ataman ailesinin yakışıklı oğlu Cevdet'in bu mutlu gününe, düğününe ve nikahına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hazır mıyız? Sayın Genel Başkanım, hazır mıyız? Peki, hemen o zaman nikah merasimine başlayalım. Önce gelin hanım sizi tanıyalım. Adınız, soyadınız?
Arzu Esendemirci.
Annenizin adı?
Mahmukar.
Babanızın adı?
Alaaddin.
Kayınvalidenizin adı?
Ayşe.
Alkışlıyoruz gelin hanımı. Damat Bey, şimdi sizi tanıyalım. Adınız, soyadınız?
Cevdet Ataman, Ayşe, Hasan,
Annenizin adı? Babanızın adı? Kayınpederinizin adı?
Alaaddin.
Alkışlıyoruz damat Bey'i de. Evet, sayın şahitlerimiz, sizleri tanıyalım ve kimin şahidi olduğunuzu belirtir misiniz? Sayın Genel Başkanım.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Gelin hanımın şahidisiniz. Teşekkür ediyoruz.
Efe Okumuş gelin hanım.
Teşekkür ediyorum. Sayın Vekilim. Damat Bey'in şahidisiniz. Evet.
Damadın şahidiymiş.
Evet, şahitlerimize teşekkür ediyoruz. Sevgili gençler, birbirinizle evlenmek istediğinizi bizlere beyan ettiniz. Beyanlarınızı ve evraklarınızı inceledik, herhangi bir engel görmedik. Ancak şimdi hem şahitlerimizin huzurunda, hem konuklarımızın huzurunda, hem de ailelerimizin huzurunda sizlerden evlenme isteğinizi sözlü olarak öğrenmek istiyoruz. Hazır mıyız? Öncelikle damat bey size sormak istiyorum. İyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta, ölüm sizi ayırana dek mutlu olmak dileğiyle, hiçbir baskı ve etki altında kalmadan Sayın Arzu Esendemirci'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet, damat bey çok güzel duygusuyla mutluluğu perçinlemek üzere evet dedi. Siz şimdi gelinin daha iyisini bekliyoruz sizden. Siz de iyi günde kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta, ölüm sizi ayırana dek mutlu olmak dileğiyle, hiçbir baskı ve etki altında kalmadan Sayın Cevdet Ataman'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Kabul ediyorum.
Güzel duygusuyla kabul ediyorum dedi. Sayın şahitlerimiz, gelin ve damat evlenmek istiyor. Bu isteklerini sözlü olarak söylediler. Sizler de bu evliliğe şahitlik ediyor musunuz Sayın Genel Başkanım? Evet, benim şahitlerimizin, konuklarımızın ve ailelerimizin huzurunda evlenmek istediğinizi sözle söylediniz. Böylece evlenme akdiniz yapılmış oldu. Ben de Nilüfer Belediye Başkanı olarak sizleri eş ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Evet, gelin hanım damat beyin ayağına basmıştır. Hayırlısıyla basmıştır. Bu törenle şu andan itibaren aile birliğiniz kurulmuştur. Evlenmede asıl olan aile birliğinin ömür boyu sahip çıkmalısınız. Sizlere ömür boyu mutluluklar diliyorum. Sevgili konuklar, Arzu ve Cevdet nikah akdinin yapılması için nikah masasına geldiler. Ve nikah masasında benim sormuş olduğum soruları doğru yanıtladılar. Ardından en içten en güzel duygularıyla birbirlerine kabul ediyorum sözlerini ifade ettiler. Sonrasında çok değerli şahitlerimizin de şahitliğiyle birlikte bir ömür boyu mutluluğa giden o imzaları attılar. Aslında imzaları atmadan evvel tabii ki bu güzel ailemizin de tapusu var benim elimde. Ben bu ailenin tapusu olan aile cüzdanını sevgili Genel Başkanımın vermesini isteyeceğim. Hem mikrofonu vereceğim hem de ailenin tapusunu vereceğim. Başkanım buyurun.
E tabii doğal olarak ailenin tapusunu ailenin hanımına vereceğiz, değil mi? Efendim size ömür boyu mutluluklar diliyorum. Gerçekten sizler mutlu olduğunuz sürece herkes mutlu olacaktır, çevreniz mutlu olacaktır. E, mutluluklarımı, dileklerimi kabul buyurunuz ve evin tapusunu size veriyoruz. Dolayısıyla tekrar ömür boyu mutluluklar diliyorum. Sağ olun, var olun.
İsterseniz bu kalemi gençlerimize emanet etmek istiyorum ben. Özel bir kalem, geri dönüşümden yapılmış çevreci bir kalem. Gerçekten her yönüyle geri dönüşümden yapılmış. Ama bir başka özelliği var. Bu kapağı kaldırdığınızda burada tohumlar var. Bu tohumları önce fideye, ardından ağaca dönüştürmek sizlerin maharetinize kalmış. Yani bir dikili ağacınız olsun istiyoruz. Gelecek adına, çevre adına bunun da sözünü istiyoruz. Söz mü? Söz mü? Söz mü? Allah'ın hakkı, sözü aldık. Birer tane ağaç dikip ağacı büyütecekler geleceğimiz için. Bir başka özelliği de biraz önce evlenmek ipine imza attınız. Hatırlıyorsunuz değil mi? Hangi kalemle atmıştınız? Ha, bakmadınız. Peki bu kalemle attınız. Size yaşam boyu mutluluk diliyorum. Bu mutluluğun simgesi bu kalem. Bu kalemi yaşam boyu birlikte koruyup kollamak üzere beraberce size teslim ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Tebrik ediyorum. Mutluluklar diliyorum sizlere.